Arkadaşlar bu videomuzun çekilişi de ekranda görmüş olduğunuz yüz T L değerindeki bu skin. Çekilişe katılmak için videoyu beğenip kanala abone olup aşağıdaki yorum kısmına güzel bir yorum atmanız. O zaman hadi videoya geçelim. Hepinize tekrar merhaba arkadaşlar, ben Aslan, yeni bir Skin Club videosuna daha hepiniz hoş geldiniz. Ama videoya geçmeden önce arkadaşlar sizler de açıklamadaki linkten siteye giderseniz yüzde on bonus kazanıyorsunuz. Yani bu ne demek oluyor? Siteye yüz dolar yüklerseniz bakiyeniz yüz on dolar olarak siteye yansıyor. Daha fazla kasa açıp daha fazla katılma imkanına sahip oluyorsunuz. O yüzden sizler de siteye bakıp yüklerken açıklamadaki linki kullanmayı unutmayın. Şimdi geldik arkadaşlar siteye, yeni event gelmiş yılbaşına özel. Bu event'e bir bakalım. Marketplace falan yine bildiğimiz gibi arkadaşlar. Item falan var burada. Burada level elli üzerine yeni bıçak gelmiş. Önceki videoda baktığımızda daha farklı bir bıçak vardı. Burada itemler, kasalar yine her zamanki gibi var. Bakiyeler, istediğinizi alabilirsiniz. Bir de burada biletlerimiz var arkadaşlar. Ben buradan elli tane bilet alıyorum şimdi. Giveaway'e geleceğim. Buradaki giveaway'lere katılacağım. Buradaki giveaway'ler sınırlı açılıyor yani. Mesela geliyorum arkadaşlar buraya, ticket'ımı kullanıyorum. Böyle bir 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 kullanıyorsunuz arkadaşlar biletlerinizi. Biletlerinizi kullandıktan sonra da bu aşağıdaki çekilişe katılmış oluyorsunuz. Görmüş olduğunuz gibi burada itemler gayet güzel. Burada dört tane item var. Mesela ben ve bir kişi katılmış bana şu anda. O beş bilet atmış, ben daha fazla atarım. Ben de beş tane attım hatta. Sizler de buradan biletlerinizi kullanmayı unutmayın. Sonra bunlar daha sonra açılıyor. Çekilişler görmüş olduğunuz gibi hepsine biz katılmışız. Burada da daha farklı giveaway'ler var işte. Görmüş olduğunuz gibi burada farklı, burada farklı, burada farklı. Ya bunlara da katılmayı unutmayın arkadaşlar. Onun dışında free case'leriniz var arkadaşlar. Level üçten level yüz yirmiye kadar günlük açabildiğiniz free case'ler. Bıçak vesaire çıkıyor içerisinden. Mesela buradan Marble Fade Gut Knife çıkıyormuş. Biz açtık bir tane, bakalım bize ne çıkacak buradan. Bize çıkmadı zaten. Garibanın yüzü gülmez arkadaşlar. O yüzden bunu geçiyorum. Görevleriniz var arkadaşlar. Buradaki görevleri yaparak da bedava kasalar açabiliyorsunuz. Şimdi geldim arkadaşlar siteye. Burada görmüş olduğunuz gibi event kasaları var. Bu event kasalarının en pahalısından bir iki tane açmak istiyorum. Gözüme bayağı yattığı bir kasa. İçinde de güzel itemler var. Hol falan. Belki bize gelir. Bu arada şu anda Case Battle'a eklememişler yeni kasaları. Belki ilerleyen sürede eklenir. Şu an ben çekerken yoktu. O yüzden normal açıyorum. iki yüz verdim, yüz aldım. Yani bir tane daha yüz veriyorum abi o zaman. Buradan bir katlamamız lazım ya. Bayağı batışla başladık videoya harbiden. Hadi. Fire Serpent. Fire Serpent geldi. dokuz yüz dolarlık Fire Serpent aldık arkadaşlar kasadan. Bir tane daha açmak istiyorum o yüzden. Bir tane daha açmak istiyorum. Bir tane daha açmak istiyorum. Vallahi güzel. Yani bin dolarla başlamıştık. bin doları zaten ilk kasalardan çıkarttık yani. Hani şu an kardayız fena. O direkt bir elli dolar vardır bence. otuz dolar okey. Tamam, son iki tane açıyorum. Son iki. Bundan sonra daha da devam etmeyeceğim kasaya. Çünkü kafi derecede güzel item çıkardık zaten kasadan. Ben şu an niye zorluyorum onu da bilmiyorum. Hani kasa yeni olduğu için belki daha güzel bir item alırım diye düşündüm. Ama almadım. Aslında çok da zarar etmediğim için bir tane daha açıyorum tekli ya. Ben duramıyorum beyler. Böyle kasadan güzel bir item aldığım zaman duramıyorum. Bir tane daha açtım o yüzden. Hadi Empress Kay yani çok da kötü değil, elli dolar. Tamam arkadaşlar, bu last, bu last, bu sefer last. Bu, bu gerçekten last beyler ya. Bundan sonra devam etmeyeceğim. Hadi güzel bir bıçak ver, ver şu bıçağı ya da Prince'ı ver işte ya.
Oo, bayağı batış geldi. O yüzden saldım abi. Yani biraz zarar ettik. Aslında kârdayken bırakmamız lazımdı. Siz benim dediğimi yapın, yaptığımı yapmayın arkadaşlar. O yüzden geliyorum otuz beş dolarlık kasadan üç tane açıyorum. Bakalım buradan güzel bir şey çıkartabilecek miyiz? Marble Fade kelebek var. Benim en sevdiğim item Marble Fade zaten biliyorsunuz. O yüzden bir Marble Fade denemek istedim. Ay, Marble Fade denemek istedim yalnız. Bundan denemek istedim. doksan dolar geldi. yüz beş. Yani çok zarar etmedik. Bir tane daha açıyorum o yüzden üçlü. Hadi güzel bir item ver bize buradan. Hadi güzel bir item ver. Hadi. Buradan da güzel bir item. Ah be, bıçak geliyordu. Bıçak gelse çok iyi olurdu. Bir de dörtlüye çektim abi. Bir tane de dörtlü açacağım buradan. Dörtlüden güzel bir bıçak alırız ya bence. Hadi güzel bir bıçak var. Hadi güzel bir bıçak var. Hadi güzel bir bıçak ver. Ya bak, bıçağın bir altta kaldı, bir üstte kaldı. yetmiş üç dolar. Son üç last abi. Son üç last. Sonra case battle'lara giderim. Zaten çok battık. Harbiden fena battık. Yani şuradan güzel bir işlem gelmezse bayağı sıkıntılardayız ya. Oo, var ya, kasanın en kötü itemleri geldi. on üç dolar, on üç dolar, on üç dolar. Fena battığımız için saldım orayı. E şu an zaten kârdayız. Ama biraz batışa geçtik şu iki kasayla. Sonradan açtığımız. Geliyorum abi battle'a. Case battle yapacağım bir tane de. Geliyorum. Bizim bu bıçak farm kasalarına geleceğim direkt. Geldim abi bak. Survival, Skeleton, M dokuz Bayonet ve Flip Knife'dan koyuyorum. Ama hepsinden bir tane koyamam. Hangisini sileceğiz? Bunu silsek okey. Ben bunu ne yapacağım biliyor musunuz? iki ve iki Crazy Mode ya. Crazy Mode'da hissettim abi. Start botlarla başla diyorum. İlk kasa açılıyor. Bakalım ilk kasadan biz de bıçak çıkardık. Adamlar da çıkardı. Bizimki daha pahalı. İkinciden kimse çıkartamadı. Biz ucuz çıkardık. Son kasa. Hadi biz bıçak... Aman o koyayım. İkimiz de bıçak çıkardık beyler. Burada öndeydik ama işte burada verdik. Ne kadar aldılar kişi başı? altı yüz dolar aldılar. üç yüz dolar verip. Çok iyi oldu onlar için de bizim için iyi olmadı beyler. yirmi altı <laughs> dolarım kaldı son. Son yirmi altı dolarımla da gelirim abi. Bir tane şu yeni kasadan açarım. Son kasa olarak bakalım buradan güzel bir şey çıkartabilecek miyiz? Fire Serpent'tan sonra her şey ters gitmeye başladı ya beyler, fark ettiyseniz. Ama Fire Serpent'a kadar iyiydik yani. Upgrade diyorum abi bunları da. Ne yaparım? Bunda bıçak yaparım bu arada. yüz dolarlık bıçaklara geldim. Bunu bir tane bıçak yaparım. İzleyin beyler. yüzde on yedi şansla bıçak nasıl alınır? Tıkırt diye bastık buradan bıçağı. Abi kötü yerde durdu. Neyse arkadaşlar, bu videomuzu Fire Serpent'ımızla bitirelim. Bir önceki videomuzun çekilişiyle devam edelim. Bir önceki videomuzun çekilişini açıklamak için siteye girdim arkadaşlar. Kazanan arkadaşımızı seçiyorum. Meri kardeşimiz oldu. İyi katlamalar abi, katıldım çekilişe demiş. Sen kazandın kardeşim, tebrik ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepiniz hoşçakalın.
Caddeler, kurşunlar, maddeler. Sabır sonunda bunlar inan bana en üst raddeler. Çıkmayacaktım karşına, daha hayırlı saatte gel. Kariyerini deler geçer kurşun gibi kahpeler. Daha mı güçlüler, kucağıma düştüler. Bildim bıçağımı abiler tırsa dönüştüler. Bu sefer fırsat elinde, gölgemle yarışmıştım ben. Karıştıysa gözyaşın kanına çocukken eminim kendimden. Sakın kilomu takma, girmeyeceksen altıma.